Sevgili dostlar, son bir haftadır Amerika'da çok ilginç şeyler oldu. Savunma Bakanı Pete Hegseth, Dışişleri Bakanı Marco Rubio, Kabine üyesi Kristi Noem, Kara Kuvvetleri Bakanı Dan Driscoll, bunların hepsi askeri lojmanlarda oturmak üzere başvuru yaptılar ve bunlara lojman ayarlandı. Sıkıntı şurada, bununla da kalmıyor. Daha birçok kabinedeki bakan şu an askeri lojmanlara taşınmak için başvuruda bulunuyorlar. Bu lojmanları sağlayan departmanın yetkilileri, askeri yetkilileri böyle bir başvuruya hazırlıksız yakalandıklarını, bu kadar çok yoğun talep beklemedikleri için de şu an yer bulamadıklarını söylüyorlar. Peki ne oluyor? Neden askeri lojmanlarda kalmaya karar verdi? Aslına bakarsanız bu yeni bir şey değil. Daha önce de bazı bakanlar askeri lojmanlarda kalmıştı ama bu kadar yoğun talep Amerikan tarihinde bir ilk. Eğer felaket tellallarını, felaket çığırtkanları dinlerseniz hükümet bir iç savaş hazırlığı yapıyor. Ama gerçekten neler oluyor? İsterseniz bir anlamaya çalışalım. Videoya hemen geçelim. Intro dönerken abone olmayı, videoyu beğenirseniz eğer bir beğeni atmayı ve yorumlarda her zamanki gibi buluşmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen başlıyoruz. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir konuyla karşınızdayım. Evet, gerçekten son bir haftadır Amerika'da kimsenin tahmin edemeyeceği şeyler oluyor. Daha önce öngörülemeyen şeyler oluyor. Nedir bunlar? Kaliforniya'da Prop elli denilen, Proposition elli denilen bir yasanın geçmesi. Hemen ardından New York'a kimsenin en başta şans vermediği, olabilecek bir şey olarak görmedikleri ama zaman geçtikçe olacağına neredeyse kesin gözüyle bakılan bir aday, Müslüman bir aday belediye başkanı olarak seçildi. Tüm bunların gölgesinde, tüm bunların arka planındaysa az önce de bahsettiğim gibi Trump kabinesinin bakanları belli gerekçelerle askeri lojmanlara yerleşmek için resmen kuyruğa girdi. Peki neler oluyor? Bu kısma gelmeden önce, yani girişte bahsettiğim askeri lojmanlara yerleşme mevzusu gelmeden önce adım adım gidelim ve başta neler oluyor onları bir konuşalım. Arkadaşlar, Trump aslına bakarsanız bizim çok da yabancı olmadığımız bir şeyleri yapmaya çalıştı. Kısmen de bunlarda başarılı oldu ama nedir bu? Kendi desteğini arttırmak için güçlü olduğu, sözünü geçirebildiği eyaletlerde mavi rengi ortadan kaldırmaya çalıştı. Bu ne demek? Arkadaşlar, Amerika'da demokratlar mavi renkle, cumhuriyetçiler de kırmızı renkle bilinir. Şimdi Trump haritayı açıyor, bakıyor. En güçlü olduğu eyalet Texas, Florida. Bakıyor, o Texas'ın içerisinde bazı mahallelerde, bazı bölgelerde, bazı district diyeyim ben size, o ayrıntılarda mavi renkler görüyor. Ve bu onu çok rahatsız ediyor. Çünkü şöyle bir durum var. Şimdi Trump aptal bir adam değil. Evet, deli gibi hareket eder ama aptal bir adam değil. Bu seçimde nasıl seçildiğini çok iyi bilir. Bir kere her şeyden önce demokratların saçma sapan politikalarına karşı inat oylarıyla seçildi. Demokratların yıllardır yaptığı, desteklediği aptal aptal politikalara, özellikle ekonomi alanında ya da işte bu cinsiyet mevzuları yönünden yarattıkları havaya inat olarak seçildiğini çok iyi biliyor. Dolayısıyla bu gözle baktığınız zaman o küçük küçük mavi mahalleler, mavi renkler Trump'ı geleceğiyle ilgili korkutuyor. Biliyorsunuz Amerika'da zaten iki dönemden fazla başkan seçilemiyor. Ancak herkesin söylediği Trump'ın gizli bir ajandasının, yani gizli bir planının olduğu ve bu sistemi, yani iki kere başkan olma mevzusunu değiştirmeye çalışacağı yönünde. Tanıdık geliyor mu size? Yani bu mavi renklere ya işte ne bileyim farklı renklere, o haritada gördüğü karşıt seçmenlere tahammülsüzlük. Peki Trump ne yaptı? İşte bu güçlü olduğu eyaletlerden başlayarak seçim bölgelerini değiştirmeye çalıştı. Yani haritaları değiştirmeye çalıştı. İşte örnek veriyorum, federal meclise gönderilen yerel delegeler var. O delegelerin seçildiği bölgeleri değiştirerek demokratların daha az delege çıkartmasını ya da hiç çıkartamamasını sağlamaya çalıştı. Bunları kısmen hayata geçirmeye çalıştı, yaptı, yapamadı, itiraz, mahkeme, biliyorsunuz burada öyle her şey başkan istediği için olmuyor. Arkasından hemen bir sistem, mekanizma çalışmaya başlıyor. Yani onun demesiyle hemen olmuyor. Ancak buradaki tehlikeyi gören demokrat eyaletler, başta Kaliforniya olmak üzere buna bir karşıt hareket geliştirmeye başladı. Ne yaptılar? Kaliforniya'da Proposition elli denilen bir yasa maddesi çıkarttılar. Kaliforniya içerisinde geçerli olması için. Bunu da hemen çıkartamıyorsun tabii. Bu maddeyi, öneriyi açtılar ve halk oylamasına sundular. Geçen hafta halk oylaması yapıldı. İnsanlar gidip oy verdiler ve bu yasayı oyladılar ve sonuçta bu yasa geçti. Yani Kaliforniya Eyalet Meclisi'nden bu yasa geçmiş oldu. Kaliforniya'da bu, yani bu kanun artık uygulanacak. Peki ne bu kanun? Hemen onu da söyleyeyim size. Temel amacı ve ihtiyacı diğer eyaletlerdeki partizan gerrymandering, yani seçim bölge sınırlarını harita üstünde siyasi avantaj amacıyla manipüle etme çabalarına karşı çıkartıldı. Diyor ki Kaliforniya, biz federal hükümetin, yani merkezi hükümetin emirleriyle kendi sınırlarımızı, yani seçim bölgelerini gösteren haritadaki o çizgileri, mahalleleri birbirinden ayırmayacağız. Biz kendimiz karar vereceğiz neyin ne olduğu. Yani dışarıdan gelip kendi kırmızılarını arttırmak için benim mahallelerimi çizgileriyle oynayamayacaksın. Bunu git çok meraklısıysa kendi destekçi olan eyaletlerde yapmaya çalış. Şimdi bu Kaliforniya bunu çıkarttı ama bunun arkası gelir. Diğer demokrat eyaletler de muhtemelen bu oylamalara gidecekler ve bu sonuçları da çıkarttıracaklar. Çünkü bu durumdan kimse memnun değil. Zaten biliyorsunuz şu an Amerika'nın her yerinde Trump'a karşı yürüyüşler düzenleniyor. Milyonlarca insan katıldı. Bakın gerçekten abartmıyorum. Milyonlarca insan katıldı. No King yürüyüşleri, yani kral değilsin, burası bir cumhuriyet temalı yürüyüşler yapıldı. Tabii ki demokratların desteklediği yürüyüşler ama milyonlarca insan katıldı. Çünkü Trump böyle gündemi değiştirmek için Böyle saçma sapan açıklamalar yapıyor. Yok orada eyalet sistemini değiştireceğim. Yok burada sınırları değiştireceğim. Yok orada öyle yapacağım. Burada bilmem ne yapacağım diye. Yani böyle bir ipteki cambazı gösterip cambaza bak muhabbeti yapıyor. O arada başka nelere geçirdiği Allah bilir. Biliyorsunuz zaten bu tariflerle, yani gümrük vergileri mevzusuyla herkesin kafası ambale olmuş vaziyette. Neyin ne olduğu belli değil. Bir gidiyor, bir geri geliyor, bir vazgeçtim diyor. Bir tekrardan anlaştım diyor. Sonra vazgeçtim, hayır anlaşmıyorum, daha beterini yapacağım diyor. Şimdi yine Çin'le anlaştı. Gümrük vergilerini bir düzene oturtmak, karşılıklı bir anlaşmaya varmak için. Yani her yaptığı artık bazı şeyleri, bazı çarkları bozar hale geldi. Dolayısıyla da Kaliforniya kalktı. Ben dedi bunu kabul etmiyorum. Halkıma soracağım. Halkına sordu gerçekten ve seçim yaptı burada. Bir oylama yaptı. Bir e, halk oylaması yaptı ve halk oylamasıyla bu maddeyi geçirdi. Prop elli dedi. Yani Proposition elli yasasına geçirdi. Bu yasa geçince ne oldu arkadaşlar? Bu Prop elli, yani Proposition elli yasası geçince ne oldu? Kaliforniya hükümetine, yani valiye iki bin yirmi nüfus sayımı sonrası çizilen mevcut kongre haritalarını, kongrenin belirlediği o seçim haritalarını geçersiz kılma ve yeniden geçici bir harita oluşturma yetkisi verdi. Bu geçiciyi özellikle tırnak altına alıyorum, tırnak içine alıyorum arkadaşlar. Çünkü Kaliforniya temelde diyor ki, bakın bunlar normalde bizim işimiz değil, tüm eyaletleri kapsayan bir komisyon kurulmalı ve bu komisyon adil bir şekilde ve vatandaşların seçimlerine saygı göstererek bu haritaları yeniden çizmeli. Yani bu bölgeleri yeniden belirlemeli. Siz bunu yapana kadar da biz halktan aldığımız, yani kendi yönetimimiz altında Kaliforniya halk, halkından aldığımız yetkiyle kendi sınırlarımızı kendimiz çizeceğiz. Yani seçim bölgelerini kendimiz çizeceğiz. Şimdi tabii burada açıkçası geçici olarak verilen bu yetki umarım yeni bir Jules Caesar durumu yaratmaz. Yani Roma'daki gibi diktatör unvanı geçici olarak biliyorsunuz Sezar'a veriliyordu. Sezar konumunda kim varsa, imparator kim varsa. Yani senato diyordu ki bizim bütün yetkilerimizi sen kullan. İşin bitince de, yani bu, bu sorunlar ortadan kalkınca, bu savaş tehlikesi ya da ne varsa artık bu dönem kalkınca da geri ver senatoya. Şimdi bu da geçici olarak uygulanan bir yasa, geçici olarak verilen bir yetki. Umarım bunlar da Sezar'ın yaptığı gibi ben vazgeçtim, e, diktatörlük yetkilerimi geri vermeyeceğim. Bundan sonra ben kalıcı diktatörüm, imparatorum demezler. Yani bir yandan Trump'a karşıymış gibi hareket edip Trump'a benzemezler diyeyim ben size. Şimdi tüm bunlar olurken tabii Cumhuriyetçiler bu olaydan müthiş rahatsız oldular. Herkes ayağa kalktı. Yani çünkü şimdi bakın bir tarafın, yani çok abartılı bir şey olacak ama burada e, bas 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 bağıranlar var. Bu tarafın insanları. Burada bas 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 bağıranlar var. Bir de bunların işte iplerini tutan ya da işte bunları yönlendiren kuklacılar var. Tamam mı? Şimdi bu taraf bu kanunu geçirdi. Bu tarafın işte bu bas bas bağıranlara diyor ki İşte biz ayrılmayı yeniden görüşelim. Yani bu eyaletlerin ayrılması mevzusu, bakın kurulalı kaç yüz sene oldu bu Amerika. Her dönem masaya gelen bir şey. Ayrılalım, birleşelim, ayrılalım, birleşelim. Ve nitekim iç savaştan sonra ilk defa bu kadar sesli olarak bazı eyaletler ayrılalım diyor. Şimdi Kaliforniya daha önce de bahsettim. Bir defa kez söyledim. Çünkü Kaliforniya'nın korkusu yok. Ne anlamda korkusu yok? Ekonomisi çok güçlü Kaliforniya. Yani dünyanın en büyük beşinci altıncı ekonomisi, devamlı değişiyor bu. Bazı arkadaşlar dördüncü demiş. Dördüncü değil arkadaşlar. Beşinci oldu, altıncı oldu. Yani en azından yakın zamanda olamadı bir daha. Ama dünyanın en büyük beşinci ekonomisi ya da beşinci de ortalama beşinci ekonomisi diyelim. Yani aslına bakar dünya üstündeki yüzden fazla ülkeden daha fazla büyük ekonomisi var Kaliforniya. Dolayısıyla Kaliforniya'nın tuzu kuru. Diğer eyaletlerde bu ayrılalım bilmem ne falan deyince işte bu söylentileri, bu bağırış çağrışı, bu böyle var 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 bağırmayı bazı haber kaynakları, bazı internet siteleri, bazı televizyon kanalları, haber kanalları birazcık böyle felaket tellallığına çevirdiler. İşte iç savaş mı geliyor, ne oluyor? Tabii şimdi bu felaket tellallarına baktığın zaman bir anda bakanlar biz askeri lojmanlarda kalacağız, hayda hurra diye o tarafa doğru kaymaya başlayınca onların da ekmeğine yağ sürmüş oldu. Bak gördünüz mü, biz size söylemiştik, iç savaş geliyor işte. Ondan bakanlar hepsi bir araya toplanıyor ve bir askeri şeyde yaşayacaklar. Askeri lojmanlarda yaşayacaklar. Şimdi bu bitmeden New York'ta belediye başkanlığı seçimleri oldu ve New York'a Demokrat Parti'nin adayı Zohran Mamdani seçildi. Zohran Mamdani kim? Kısaca zaten günlerde konuşuluyor ama ben kısaca size söyleyeyim tekrardan. Kendisi Uganda doğumlu ama Hint Müslüman kökenli bir ailenin. Annesi Hindu, babası Müslüman. Kendisi de kendini Müslüman olarak tanıtıyor ama ben sosyalist bir Müslümanım diyor. Yani bakın aslında Amerika'nın bam teline basan her şeyi var adamda. Müslüman, ben sosyalistim diyor ki zaten Trump kendisine çirkin komünist falan dedi. Artı göçmen çocuğu, hem de yani Amerikalıların çok da Avrupa'dan gelen bir göçmen falan değil, ya Avustralya'dan gelen bir göçmen falan değil. Öyle olsa hani bir derece şey yaparlar. Hatta Güney Afrika olsa belki onu da kabul ederler ama Uganda'dan gelmiş bir göçmen. Onların kafasında bu şeyi anlamaya çalışın. Nasıl şimşekler çakıyor. Ve bu adama en başta komedi gözüyle bak. Çünkü karşısında çok güçlü adaylar vardı. Hatta Demokratların eski valisi Andrew Cuomo var. Demokratların eski valisi. Aslında kendisi Demokrat. Ama işte Cumhuriyetçiler bir aday çıkarttılar, Curtis Sliwa diye. Bunların hepsini geçti. Hatta Andrew Cuomo'ya öyle bir paralar aktı ki arkadaşlar. Sırf bu adam seçilmesin diye. Tahmin edebileceğiniz derneklerden, tahmin edebileceğiniz ülkeden, ülkelerden, tahmin edebileceğiniz yardım kuruluşlarından diyeyim ben size. Tek seferde, bakın tek seferde kırk üç milyon, kırk beş milyon dolar arası bir paranın geçtiği söyleniyor. Bu adamın Yani bu Andrew Cuomo'nun eski valinin seçim kampanyası. Neden? Sırf bu adam yani Zohran Mamdani seçilmesin. İlk başta güldükleri, dalga geçtikleri adam kitaptaki her şeyi ters yüz etti. Mutlaka görmüşsünüzdür. Bu, biliyorsunuz burada bir seçim olacağı zaman ne seçim olursa olsun adaylar televizyonda karşı karşıya gelir. Yine adaylar karşı karşıya geldi. Bir sürü aday vardı. Çünkü her partinin bir tane adayı olmuyor. Birden fazla aday oluyor. En çok ilgi gören, en çok anketlerde öne geçen o parti tarafından desteklenmeye başladı. Yine böyle bir televizyon programında hepiniz görmüşsünüz. İnternette elli bin kere döndü. Bütün bu diğer adaylara soruyorlar, işte seçilirseniz ilk hangi yurt dışı gezisini yapacaksınız? İlk hangi yurt dışı gezisini yapacaksınız? Bütün adaylar önce İsrail'e gideceğiz dedi. Buna sıra geldi, en sona bırakmışlar zaten garibimi. Buna sıra geldiği zaman dedi ki yo, ben New York'ta kalacağım. Çünkü benim başka ülkelerle şu an sıkıntım yok dedi. Yani onları düzeltmek gibi bir niyetim yok. Benim şu anki en büyük seçilme arzumun sebebi, yani seçilme isteğimin sebebi New York'un bir sürü problemi var. Benim önce onları çözmem lazım. İnsanlar benim yurt dışını seyahat etmemi beklemiyor dedi. Benim burada kalıp onların problemini çözmemi bekliyor. O noktada seçilemeyeceği konusunda çok emindiler. Çünkü kitaptaki her şeyin tersini söyledi herif. Anlatabiliyor muyum? Artık bundan sonra derneklerden, bazı kuruluşlardan destek alamayacağını söyleyip kaybedecek gözüyle bak. Ama o program öyle bir ters etki yaptı ki adam bir anda su üstüne çıktı böyle. Denizaltı gibi su üstüne fırlayıverdi. Dolayısıyla karşısına kalktılar, bütün diğer adaylar çekildi. Karşısına en güçlü olarak işte bu eski vali Cuomo'yu çıkarttılar. O da ilk başlarda öyle gözüküyordu ki yani siler süpürür diyorlar. Siler süpürür diyorlar. Hatta Trump'ın demokrat olmasına rağmen Trump'ın bile desteği ki daha önce hakkında işte bazı şeyler, iddialar vardı. Yolsuzluk iddiaları, şusu busu bilmem nesi. Hatta ileride başkanlığa oynayacak, başkan adayı olacak deniyordu. Onun da önünü bir şekilde kestiler bazı dosyalarla, şunlarla bunlarla. Ona rağmen, ona rağmen Trump bile bu adamı destekledi. Ama olmadı. Anlatabiliyor muyum? Olmadı. Yani Zohran Mamdani seçildi. Burada siz herkes diyor ki işte New York farkını gösterdi. Arkadaşlar bakın, Mamdani konuşuldu ama aynı anda başka eyaletlerde de yine Trump'ın desteklemediği, Cumhuriyetçilerin tam tersine çalıştığı iki tane de kadın aday başkan oldu. Şöyle bir durum var şimdi. Trump'ın kafa yapısındaki bir adamı düşünün. Bütün her şeyi değiştirip gücü kendi eline almak ya da hadi iyi niyetle konuşayım, Cumhuriyetçilerin elinde tutmak için çabalıyor. Cumhuriyetçilerle onunla beraber her şeyi yapıyorlar. Bu olsun diye. Yani onun güç elinde kalsın ya da Cumhuriyetçilerin elinde kalsın diye. Ve ne yaparsa yapsın büyük büyük yenilgiler alıyor. üç dört tane işte dediğim gibi büyük şehirde karşı adaylara kaybetti. Kaliforniya bu Prop elli denilen, yani Proposition elli yazısını çıkarttı. Yani ona karşı olarak ve dolayısıyla bu açıdan baktığın zaman bu bakanlar neden askeri tesislere taşınıyor diye baktığın zaman o zaman diyorsun ki ee, bir şey mi olacak? Yani bunlar neyin hazırlığını yapıyor? Oysa daha sonradan açıklamalar yapıldı. Ama durum öyle değil. Yani inşallah öyle değildir. Çünkü bazı açıklamalar yapıldı. Resmi kaynaklar dış tehditlerin arttığı yönünde ve bundan dolayı da güvenlik sebebiyle bu tehditlerin dikkate alındığı ve bakanların bundan dolayıdır ki generallerin kaldığı lojmanlarda kalmasına karar verildi. Ya da böyle olması gerektiği yönünde bir rapor aldıkları için. Bunun yanında haber kaynakları, bazı haber kaynakları başka şeyler söylüyor. Mesela Jerusalem Post diye, yani Kudüs Postası diye bir gazete diyor ki olayın, bu bakanların taşınmasının sebebi İran destekli bir suikast girişimi olacak ve siyasi bir şiddet yaşanacak. Özellikle D C'de, yani Washington D C'de, yani başkentte. Dolayısıyla da bu bağlamda bunun böyle yapılması gerekiyor deniyor. New Republic gazetesi, dergisi daha doğrusu, işte Stephen Miller için, bakanlardan bir tanesi için diyor ki işte siyasi şiddet ve aktivistlerden kaçınmak için taşınmayı istedi ve ona bir yer aranıyor şu an diyor. The Independent, ki bence bu en ciddi alınması gereken herhalde bu kadar şeyin içerisinde, en azından bunların içerisinde diyeyim ben size alınması gereken o. Trump yönetimi yetkililerinin protestoların hedefi olmamak ve güvenlik endişeleri nedeniyle askeri lojmanlara taşınması ve bu durumun Generals Row, yani şimdi o kaldıkları tesisin ismi Generaller Sırası diye bir şey, Generals Row deniyor. Onun gibi böyle yüksek rütbeli askerlerin kaldığı, güvenliğin yüksek olduğu askeri lojmanlara taşınmak zorunda kaldıklarını söylüyor. O durumda olduklarını söylüyor. Aslında zaten bunu ilk çıkartan da, en çıkartanlardan bir tanesi de Independent arkadaşlar. Bunun haricinde The New Republic bunu yazdı, söylemiştim. Zaten linklerini de bırakacağım. Kendiniz okumak isterseniz oradan da okursunuz. Ama ilk bunu yayınlayan, su üstüne çıkartan, yani bu durumu takip eden e, Independent e, gazetesi. E, onun da linkini koyacağım. Oradan bakarsınız okumak isterseniz haberleri. Yani durum bu. Son bir haftadır acayip acayip işler oluyor. Nereye varır? Umarım felaket tellalları, felaket tellallığı yaptıklarıyla, çığırtkanlığı yaptıklarıyla kalırlar ama şu an o kadar acayip acayip şeyler oluyor ki bu Trump döneminde. Dolayısıyla kimse bir şey hakkında emin konuşamıyor. Dolayısıyla bekleyeceğiz ve göreceğiz. Zaman her zaman her şeyin cevabını veriyor biliyorsunuz. Bekleyeceğiz, göreceğiz. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Siz ne düşünüyorsunuz? Bu nereye varacak? Sizin fikirlerinizi de öğrenmek isterim. Amerika'da yaşayan, bizi izleyen birçok arkadaş var. Onlar da fikirlerini belirtsinler. Sizler de fikirlerinizi nerede olursanız olun belirtin. Çünkü ben nasıl Türkiye hakkında mesela uzaktan bakıyorum, daha rahat bazı şeyleri görüyorum diyorum. Siz de Amerika'ya belki uzaktan bakarken daha rahat görebilirsiniz. Bazı noktaları birleştirebilirsiniz. Ondan dolayı siz de görüşlerinizi belirtin, yorumlarda bulunun. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Umarım yine görüşürüz. Her şey gönlünüzce olsun. Kendinize çok dikkat edin.